Şşş. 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 Kardeşim, kardeşim, uyanır mısın? Kardeşim. Uhu. Uyanır mısın? Abla beş dakika daha. O zaman sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Bitti, artık kalkmalısın. Hadi kardeşim kalk. Hem bu arada şunu demeyi unutmuşum. Babam demişti de kav kahvaltı hazır, yemeğe geleceksin. Birazcık daha uyusam ne olacaktı ki? Kardeşim ama haksızlık yapma. beş dakika sonra kalkacağım dedin. Ben de seni şey yaptım. beşe kadar saydım. Hmm, tamam abla, o zaman geliyorum yanında hemen. Ay oyuncağım düştü. İşte koyayım. Abla sen geliyor musun? Dur ben yüzümü de yıkayayım geleyim. Şşş. Of, ay. Uf, her yerde oyuncak var, takılmama, takılmamız. Konuşamadım. <laughs> Kardeşim mutfağa gel. Tamam. Geldim kardeşim. Uf ya sabır, düşüp duruyorum bugün de. Oo baba sen niye yerdesin? Ay ay ne oldu, canım geçmiş. Ne canından geçmesini bahsediyorsun baba ya? Hem can geçmek ne demek? Evet baba, ben de bilmiyorum. Size anlatayım. İşte bu. <laughs> Çok komiyim ya. Bir davul gelsin. Bu davul sesi değildi bence.
E, e, şu diyeceğim. Annen yemek hazırlıyor şimdi. Yiyeceğiz. Bu kadar. Ne oldu, çok merak ettim. Baba biz sana ne sorduk? Ne sormuşsunuz ki? Bana bana yemek yemeyeceğiz demediniz biz. Allah Allah. Rüyamda mı gördüm yoksa? Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ay kafam karıştı benim. Ay çocuklar neyse. <laughs> Biraz kafam dağılmış da. E baba kafa dağılmak ne demek peki? Çocuğum her şeyi sorup durmayın. Galiba bu bir rüya. Hemen uyanmalıyım. Baba, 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 baba uyan. Baba uyumuş kalmışsın. Ne rüyalar görüyor acaba? Çok merak ediyorum. Baba, baba uyanır mısın? Şuradan bir bardak su koysana ablacığım. Tabii ki de kardeşim. Ben babamı uyandırmak için her şeyi yaparız. Ay, ay, ne, ne oldu? Ne oldu bana? Ne oldu? Ay, neredeyim ben? Ay, aa mutfaktaymışım. Lan canım geçmiş benim. Ana, rüya mı yoksa bu da? Çok korkuyorum. <laughs> Rüya galiba. <laughs> Uyandırın beni, çimcikleyin. Şşt. Ah, ah, ne yaptın sen oğlum? E, baba çimcikle dedin, çimcikledim ben de. Bir davul alalım. Kesinlikle bu davul sesi değildi. Bence de. Neyse ben bardağı yerine koyayım. Baba, canın geçmek ne demek? Bu neden bunu bana soruyorsunuz ya? Rüyamda da aynı şeyi görmüştüm. Bana sormayın bak, ben korkmaya başladım birazcık. Neyse hadi yemeğe geçelim. Yemek hazır, gelin yiyelim hadi beraber. Can. Kafam gözüm dağıldı. Aa, annemin kafası kopmuş. Korkmayın, bu bir rüya. Bir bakayım. Aa, bu gerçek. Aa.